Hayırlı olsun. Sağ olun.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Celal Bayar Üniversitesi Muradiye Kampüsü'nde gerçekleştirilen Nevruz kutlamalarına katıldı. Çok sayıda öğrencinin de katılım gösterdiği programda ilk olarak protokol üyeleri ve öğrenciler kendilerine dağıtılan renkli yumurtaları tokuşturdu.
Bugün olsun bu kadar. <laughs> Misafir geldi. Evet, bir de ben vurayım bakayım. Hayırlı olsun. Evet, var mı o gelen? Ha?
Daha sonra Başkan Ergün protokol üyeleri ve öğrencilerle birlikte ateş üzerinden atladı ve örste demir dövdü.
Evet.
Geleneksel Nevruz Bayramı etkinliklerinin ardından programın açılış konuşmasını Celal Bayar Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı Necip Tolga Özbay yaptı. Özbay, Nevruz Bayramı etkinliklerine katılım gösteren tüm konuklara teşekkür etti.
Sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemal Çelebi ise Nevruz'un Orta Asya Türk dünyasının ve İslam coğrafyasının kadim bir geleneği olduğunu belirtti.
Nevruz, Orta Asya Türk dünyasının ve İslam coğrafyasının kadim bir geleneğidir.
Bin yıldır bu topraklarda kardeşçe yaşayan aziz Türk milletinin her zaman barışın tarafı ve sembolü olduğunu belirten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ise şöyle konuştu.
Celal Bayar Üniversitesi tarafından düzenlenen bu güzide etkinlikte sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Türklüğün bayramı, baharın müjdecisi, birlik ve beraberliğimizin en güzel geleneklerinden bir tanesi olan barış ve kardeşliğimizin temellerinin atıldığı bir gündür. Bin yıldır bu topraklarda kardeşçe yaşayan aziz Türk milleti her zaman barışın tarafı ve sembolü olmuştur. Tarihimizdeki kutlama, bayram ve törenlerimize şöyle bir baktığımızda içeriğinde birlik, beraberlik duygusu ve barış vurgusunun olduğunu rahatlıkla okuyabiliriz. Nevruz, karşılıklı sevgi ve saygının, birlik ve beraberliğin, kardeşlik ve dayanışmanın, doğa sevgisi ve yaşama sevincinin, hayata ve birbirimize yeni bir umutla sarılmanın sembolüdür.
Binlerce yıldır sevinçte ve kederde birlikte hareket eden, omuz omuza vererek büyük zorlukların üstesinden gelen aziz milletimiz, birlik ve beraberlik gücünün ne kadar önemli olduğunu tarihin her döneminde göstermiştir. Bu güzel geleneklerimizin doğru bir şekilde genç kuşaklara aktarılmasında bizlerin de üzerine önemli görevler düşmektedir. Bu kapsamda ilk, orta ve yüksek öğretimde düzenlenen bu tür etkinlikleri önemsiyoruz ve sonuna kadar destekliyoruz. Bu vesileyle Celal Bayar Üniversitemiz tarafından düzenlenen bu güzel etkinlikte başta Rektörümüz Sayın Kemal Çelebi olmak üzere tüm emeği geçenleri buradan kutluyorum. Bu duygularla baharın müjdecisi olan bu yeni günün Türk İslam coğrafyasına bereket ve hayırlar getirmesini diliyor. Tüm davetlerin ve siz değerli öğrencilerimin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmaların ardından Nevruz Bayramı kutlamaları çerçevesinde Celal Bayar Üniversitesi Halk Oyunları Topluluğu çeşitli gösteriler sergiledi. Dans gösterilerinin ardından etkinlikler kapsamında Bünyamin Aksungur ve Türk Ses Topluluğu sahne aldı. Aksungur solistliğinde Türk Ses Topluluğu katılımcılarla birlikte Nevruz duasını gerçekleştirdi.
Çoğalsın, dünya durdukça yayılsın. Uzayan kol bizden olsun. Ulu Tanrım, Türk ülkesini ve Türk milletini korusun, yüceltsin.
Duanın ardından program Aksungur ve Türk Ses Topluluğu'nun seslendirdiği parçalarla devam etti.